kırk sekizinci soruda B C D açısının ölçüsü yüz kırk derece, B E A açısının ölçüsü otuz beş derece, D C doğru parçasının uzunluğu C B doğru parçasının uzunluğuna eşit, C D A açısının ölçüsü x derece. Şekildeki A, B, C, D ve E noktaları çemberin üzerindedir. Buna göre x kaç derecedir? Şu B C D açısı çevre açı olarak yayın şu gösterdiğim kısmını görüyor. O da yüz kırk ile ikiyi çarparsak iki yüz seksen derecelik yayın ölçüsüne denk gelir. Çemberin tamamının derece cinsinden değeri üç yüz altmış derece ise şu mavi ile çizeceğim kısım iki yüz seksen dereceyi çıkartırsak seksen derece yapacaktır. Görüldüğü gibi D C ve C B uzunlukları birbirine eşit. Uzunlukları birbirine eşit olan kirişler çemberde eşit derece değerine sahip yaylar oluşturur. Yani o zaman şu yayın derece cinsinden değeriyle şu yayın derece cinsinden değeri birbirine eşittir. ikiye bölersek seksen dereceyi burası kırk derece yapacaktır. Burası da kırk derece yapacaktır. Şurada E çevre açısı A B yayını görüyor. Bu A B yayının derece cinsinden ifadesi otuz beş derecenin iki katıdır. Yani yetmiş derece. C B yayının derece cinsinden ifadesi ise kırk idi. Bu durumda rahatlıkla X açısını hesap edebiliriz. X o da eşittir A D C açısının ölçüsü o da eşittir yetmiş artı kırk bölü ikiden elli beş derece yapar. Cevap C şıkkı.